Türkiye'de ilk defa ortaokulda öğrenim gören öğrencilerin kabul edileceği mesleki ve teknik Anadolu Liseleri bünyesindeki mesleki ortaokullar Bursa, Sivas, Konya ve Burdur'da açıldı. Bursa'nın İnegöl ilçesinde Türkiye'nin ilk mesleki ortaokullarından biri hizmete başladı. Hacı Sevim Yıldız Mesleki Eğitim Kampüsü içinde bulunan bu okul altmış dört öğrenciyle eğitim vermeye başladı. İnegöl Kaymakamı Eren Arslan, bu okulların erken yaşta mesleki yetenekleri keşfetme ve yönlendirme açısından önemli olduğunu belirtti.
Okulumuz yeni açılan pilot uygulamanın İnegöl'deki örneği. İnegöl'ün bu konudaki altyapısı çok güçlü, sanayisi çok güçlü olduğu için bu okulumuzun burada açılması hakikaten çok isabetli oldu.
İnegöl Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Zengin ise Mesleki Eğitim Külliyesi'nin geniş bir alanı kapsadığını ve burada toplamda iki bin beş yüz öğrencinin eğitim aldığını ifade etti.
Meslek ortaokulu başlamış olmakla birlikte bu ilçemiz adına, özellikle sanayisinin çok geniş kapsamdaki ilçemiz adına çok büyük bir kazanım olacağına inanıyoruz.